Onu ver, bunu ver. Şöyle, böyle, para yok. Yok, şuraya gideceğiz biz, bize para lazım. Yok trafik cezası yiyecek. Arabaya vurdular. Vergi cezası yani. Bilmem ne oldu. Lan arkadaş. Ya mücadeleye bak. Mücadeleye bak. Gidene bak. Ya bir insan olun kardeşim, insan gibi davranın ya. De ki ya gülüm ne yapıyorsun? İyiyim. Sen nasılsın? Müsait misin de ya. Bak bir müsait misin de kardeşim, tamam mı? De ki bak müsait misin de. Derim ki kardeşim iskelenin üstünde çalışıyorum. Müsait olunca arar mısın beni de. Tamam diye arayayım, tamam mı? Ondan sonra diyeyim ki ne oldu? De ceza yemişsin. E tamam kardeşim hayırlı olsun. Baktın mı? E ben bakmadım. La e-devlet senin e-devletin. Ben niye bakıyorum? Hayret bir şey ya. Ya yemin ediyorum var ya bak. Bak aman akılım böyle vurunca böyle kafayı sıyırtıracağım ya. Ben bunların üstüne atlasam ölür müyüm?
Bilmiyorum valla, deneme.
Atlayan mı?
Ya şey olabilir gerçi, dengesizse düşer.
Bak be.
Heh.
Sen şöyle beni kanırtsan şöyle. Tamam mı? Şöyle. Ben oraya geçiyorum. Ben oraya geçiyorum kanka.
Döndüreyim ben seni, bekle istersen.
Döndürme, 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 döndürme. Dur. Hiç döndürme kardeşim. Komando kardeşim biz. Komando. Tamam mı? Koller bantlı abi, sıkıntı yok ya. Tamam abi, o iş bizde ya. Bütün işleri aldık. Alacağız, alacağız, alacağız ondan sonra. Ama o iş yetişmiyor, bu iş ya. Yetişmez tabii. Hiçbir şey yetişmiyor ki.